Benim sorum acaba şeytan mürşidimin suretine bürünebilir mi diye sormuş efendim. Devamında insanın rüyasında mürşidine karşı güvensizlik duyması çok mu kötüdür? Hocam rüyamın ne mana taşıdığını bilmiyorum ama siz benim için yeryüzündeki en güvenilecek insansınız. Rabbim sizin gibilerin sayılarını çoğaltsın inşallah. İyi ki varsınız demiş efendim.
Allah razı olsun. Evet, şeytan öyle bir hile yapamaz. Bununla beraber yorumunu söyledim. Allah dikkatli olmaya davet eder. Kulum dikkat et. Yani burayı ciddiye al. Bir şey olmaz deme. Öyle emin olma. Orayı sağlamlaştır. O güvenini sağlamlaştır diye uyarmış olur. Böyle bir şey var manasında değil. Buraya dikkat et manasındadır. Çünkü Rahmani rüya ya müjdedir ya uyarı ikazdır. Müjde nasıl müjdeyse uyarı ikaz da öyle müjdedir. Allah kulunu ciddiye almış, özel olarak uyarıyor çünkü. Manevi olarak yolculuğu yaparken ona düşmesin, ayağı kaymasın, zorluk, sıkıntı çekmesin diye gelecek olan sıkıntıyı önceden uyarıp ikaz ediyor ki orada sağlam dursun, kaybetmesin diyedir. Orayı kontrol etmek lazım, sağlamlaştırmak lazım.